Amerika Birleşik Devletleri koronavirüsle beraber büyük bir ekonomik darbe yemiş oldu. Bu felaketle birlikte dış politikada hiç de durdurak bilmiyor. Aklı hala Orta Doğu'da. Kendi derdine yanmıyor da Orta Doğu tarafını boş bırakmama peşinde. Medyaya sızdırılan bütçesel açıklamalar pek de doğruya yakınmış gibi gözükmüyor. Doğrularına pek rastlamadığımız Amerika'nın bu açıklamasının da doğruluk payı varmış gibi durmuyor. Buna rağmen açıklanan rakamlar epey yüksek. Yani ortada büyük bir sorunun olduğunun habercisi. Küresel kriz kapıda mı dersiniz? Yaklaşmakta olan bir savaş var. Bunu görmek için kahin olmaya gerek yok. ABD önce Çin'e virüs yüzünden baskı kurmaya çalıştı. Sonrasında da diğer ülkeleri yanına çekmeye çalıştı. Trump Çin virüsü diyordu. Bu kez de başı beladan kurtulmadı. Bu virüs Amerika'nın başına bela oldu olmasına ama Amerika dünyaya daha büyük belalar açmaya başlayacakmış gibi duruyor. Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi koronavirüs salgınının etkisiyle bu yılın ikinci çeyreğinde %32 daralarak rekor seviyede küçüldü. ABD Ticaret Bakanlığı Nisan-Haziran dönemine ait öncü gayri safi yurt içi hasıla verilerini açıkladı. Buna göre ABD'de gayri safi yurt içi hasıla yılın ikinci çeyreğinde geçen yılın aynı dönemine göre %32,9 azaldı. Bu 1947'den bu yana görülen en sert düşüş olarak kayda geçti. Bu dönemde tarihi bir daralma kaydeden ABD ekonomisine ilişkin piyasa beklentisi %34,1 küçülmesi yönündeydi. Covid-19 salgını ve salgına karşı alınan karantina önlemleri nedeniyle yılın ikinci çeyreğinde rekor seviyede daralan ekonomi, yılın ilk çeyreğiyle %5'lik küçülme kaydetmişti. Bu dönemde ABD ekonomisindeki daralma, kişisel tüketim harcamaları, ihracat, özel stok yatırımları, yabancıların sabit yatırımları ve yerel hükümet harcamalarındaki düşüşlerin federal hükümet harcamalarındaki yükselişle kısmen dengelenmesi etkili oldu. Yılın ikinci çeyreğinde kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi %1,9 azalış gösterdi. Gıda ve enerji harcamalarının hesaplama dışı tutulduğu çekirdek kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi de bu dönemde %1,1 azaldı. Beklentiler bu verilerin %1 artması yönündeydi. Rakamların açıklanmasından kısa süre sonra Başkan Donald Trump 3 Kasım'da yapılacak başkanlık seçimlerinin ertelenmesi çağrısında bulundu. AP'ye göre Başkan Trump, kasvetli ekonomik verilerinin açıklanmasının ardından oluşacak tepkileri ve dikkatleri başka yöne çekme amacıyla böylesine bir çağrı yaptı. Pandemi sürecinde ülke genelinde on milyonlarca Amerikalı işsizlik maaşına başvurdu.
Amerika verilen bu yüzdelerin ardından yaklaşık olarak verdiği açığın miktarını da açıkladı. Bu değerlere bakılırsa Amerika Birleşik Devletleri büyük bir krizin eşiğinde debeleniyor. Eğer bu durum düzelmezse diğerlerinde olduğu gibi bütün küresel bir kriz uzak değil. Amerika Birleşik Devletleri'nde son 11 aydır verilen bütçe açığı 3 trilyon dolarla tüm zamanların rekorunu kırdı. Koronavirüs salgınını kontrol altına almak için yapılan harcamalar ve krizden dolayı milyonlarca insanın işsiz kalması Amerikan hazinesine darbe vurdu. Rakamlar Ekim-Ağustos arası en fazla açığın görüldüğü 2009'daki verilerin iki katından daha fazla. O dönemde 2008 yılındaki küresel krizin etkisiyle bütçe açığı 1,3 trilyon dolara ulaşmıştı. ABD Kongre Bütçe Ofisi'nin tahminlerine göre 30 Eylül'de son bulacak mali yılda bütçe açığının 3,3 trilyon dolara çıkması bekleniyor. Eylül ayında geleneksel olarak görülen bütçe fazlasının yıllık rakamlara yansıması durumunda dahi bu yılki kaybın 2009 mali yılındaki 1,4 trilyon dolarlık açığı ikiye katlaması öngörülüyor. ABD geçen yılı ise 984 milyar dolarlık açıkla kapatmıştı. Kongre Bütçe Ofisi'nin diğer bir tahmini ise iç borcun bu yıl gayri safi yurt içi hasılasının %98'ine tekabül edeceği, önümüzdeki yılsa gayri safi yurt içi hasılayı geçeceği yönünde. Amerikan hükümetinin Covid-19 salgınıyla mücadele kapsamında bu zamana kadar hayata geçirdiği teşvik paketlerinin toplam tutarı yaklaşık 3 trilyon doları buldu. Ağustos'ta aylık bütçe açığı 200 milyar dolar olarak kayıtlara geçti. Bunlara rağmen Trump sürekli destekleri devam ettirmenin peşinde. Bu iş size de biraz garip gelmiyor mu? Bu kadar açık var ve Trump para yardımından durmuyor. Peki bunun arkasındaki plan ne? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Covid-19 salgını nedeniyle yaşanan ekonomik sorunlara yönelik yeni bir ekonomik yardım planı açıkladı. ABD Başkanı Trump, cumartesi günü öğrenci kredileri, işsizlik yardımları, bordro vergileri ve ev sahiplerinin kiracılarını evden çıkarma yasağına yönelik 4 ayrı kararname imzaladı. Trump hafta sonu tatilini geçirdiği New Jersey eyaletine bağlı Bedminster'da bir basın toplantısı düzenledi. Covid-19 salgınının etkileriyle mücadeleye yönelik teşvik paketlerine ilişkin görüşmelerde Beyaz Saray'la Demokratlar arasında anlaşma sağlanamadığını belirten Trump, Demokratların kendi yönetimleri altındaki kentler için gerekli kurtarma fonunu almak için teşvik paketlerini rehin tuttuğunu öne sürdü. Trump, Covid-19 bu durumun birçok kişiyi mağdur ettiğini söyleyerek 4 ayrı kararname imzaladı. Kararnameler kapsamında bordro vergileriyle birçok kişiyi ilgilendiren işsizlik yardımları yıl sonuna kadar ertelendi. Ayrıca öğrenci kredisi borçları ve gecikme faizleri de ikinci bir uyarıya kadar ertelenirken ev sahiplerinin kiracılarını evden çıkarmasına yönelik yasak da uzatıldı. Trump, Covid-19 nedeniyle işini kaybeden kişilere verilen işsizlik yardımlarının haftada 600 dolardan 400 dolara düşürüldüğünü de sözlerine ekledi. Kongrede Demokratlar ve Cumhuriyetçiler arasında yardım planına ilişkin yaşanan en büyük anlaşmazlıklardan biri de bu olmuştu. Demokratlar işsizlik yardımlarının 600 dolarda tutulmasını isterken Cumhuriyetçiler 200 dolara kadar indirilmesi taraftarıydı.
Bu arada ABD, Çin tarafından huzursuzluğu tetikleyen ve düzeni bozan olarak değerlendiriliyor. Biz bunu zaten yıllardır dile getiriyoruz. Sizin daha yeni mi aklınıza geldi? Burada kurcalanmak istenen bir şeyler var. Birilerinin hazırlıkları bitti gibi gözüküyor. Çin Savunma Bakanlığı, Amerika Birleşik Devletleri'nin Pekin hükümetinin askeri hedeflerinin uluslararası düzeni tehdit ettiği hakkındaki raporuna sert yanıt verdi. Uzun yıllara dayanan kanıtlar dünya barışına en büyük tehdidin asıl ABD olduğunu gösteriyor dedi. Çin Savunma Bakanlığı Sözcüsü Wu Qian pazar günü yaptığı açıklamada, ABD Savunma Bakanlığı'nın Kongreye yönelik hazırladığı Pekin yönetimi askeri amaçları hakkındaki raporu değerlendirdi. Raporun Çin halkı ve devletinin amaçlarını çarpıttığını belirten sözcü, uzun yıllara dayanan kanıtlar bölgesel huzursuzluğu tetikleyen, uluslararası düzeni ihlal ve dünya barışının yok edenin ABD olduğunu gösteriyor ifadelerini kullandı. Çin Savunma Bakanlığı Sözcüsü Wu Qian, ABD'yi Çin'in ulusal savunma ve askeri yapısına objektif ve rasyonel bir şekilde görmeye, yanlış beyanlarda bulunmamaya, bu yönde rapor hazırlamaya son vermeye ve ikili askeri ilişkilerin sağlıklı gelişimini korumak için somut adımlar atmaya davet ediyoruz dedi. Sözcü, ABD'nin Suriye, Libya ve diğer ülkelerdeki son 20 yıllık faaliyetlerinin 800 bini aşkın kişinin ölümüne ve milyonlarca insanın göç etmek zorunda kalmasına sebep olduğunu söyledi. 2 Eylül'de ABD Kongresi'ne sunulan 150 sayfalık rapor, Pekin yönetiminin askeri amaçlarının ABD'nin ulusal çıkarlarıyla çakıştığını ve uluslararası toplumun güvenliğini tehdit ettiğini savunuyor. Önemli bir bölümü Çin'in ABD müttefiki olan Tayvan'a yönelik stratejisini analizine ayıran raporda, Pekin yönetiminin Tayvan topraklarının bir kısmının zorla ilhak etmeyi göze aldığı ifade ediliyor. Diğer yandan ABD, Venezuela'yı da hedef tahtasından kaldırmak istemiyor. Resmen dünyaya ne kadar kötü olursak olalım, iki elimiz yakanızda der gibi. Gerçekten de hiçbir yerden elini ayağını çekmiyorlar. Venezuela Devlet Başkanı Maduro, iki petrol rafinerisini hedef alan bir Amerikan ajanı yakaladıklarını duyurdu. Maduro, Kuzey Karayipler kıyısında yakaladıkları kişinin daha önce Irak'ta Amerika Birleşik Devletleri İstihbarat Örgütlerinde CIA için çalışmış bir deniz kuvvetleri askeri olduğunu iddia etti. Nicolas Maduro, yakalanan kişinin üstünden özel silahlar ve çok miktarda ABD doları çıktığını dile getirdi. Venezuela Cumhurbaşkanı bu kişinin Falcon bölgesindeki Amuay ve Cordon rafinerilerindeki gerçekleştirdiği faaliyetlerle ilgili sorguya çekildiğini ifade etti. Ayrıca konuyla ilgili ayrıntıların geleceği, fotoğraf ve video kayıtlarının paylaşılacağı açıklandı. Maduro, Carabobo bölgesindeki El Palito rafinerisinin de ABD tarafından patlatılmak istendiğini öne sürdü. Venezuela Devlet Başkanı Maduro'nun iddiaları doğrulanırsa son yakalanan şüpheli ülkede tutuklanan 3. ABD askeri olacak. Mayıs ayında Maduro'yu tutuklamak için yapılan başarısız operasyonda 80'den fazla Venezuelalı ile birlikte iki eski Amerikan Özel Kuvvet askeri de yakalanmıştı.
Petrol zengini Venezuela'da son günlerde vatandaşlar benzin ve akaryakıt bulmakta zorlanıyor. Benzincilerin önünde uzun kuyruklar oluşurken İran'dan yola çıkan petrol yüklü 3 geminin haftalar sonra Venezuela'ya ulaşması bekleniyor. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.